Oh, şu mikrofonu şuna kaldıralım. Evet. Moralimiz biraz bozuldu. Ama yine de bu şeye engel değil. Ne diyorduk? Şey yapacağız diyorduk. Sizler için. Neydi? Biraz sohbet edelim diyorduk. Sohbet edelim. Bakalım ne yapacağız? Ucuz yırttın abi. Lan Doruk ne ucuz yırttım ya. Son dakikalarda bir tane şutum var. Adamın göğsüne çarpmasa gol ya. Sohbet edelim biraz. Hadi bakalım. Taylan transferleri sezon sonunda söyleyin abicim. Şu anda sezon. Ha bu arada bir şey söyleyeceğim unutmadan da haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar benim bu PlayStation son zamanlarda çok ses falan çıkarmaya başladı ya. Bu beni çok rahatsız ediyor. Bu beni çok rahatsız ediyor bu durum. O yüzden şey yapmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun yani. Hatta şöyle bir şey yapayım. Madem sohbet edeceğiz. Bir saniye şunu biraz büyüteyim. Madem sohbet edeceksek onu biraz büyüteyim arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle yapalım da hatta. Heh. Ne oldu lan benim görüntüye? Şöyle bir şey söyleyeceğim. Belki bu sezonu bittikten sonra kadromuzdaki futbolcuları bir yere kaydedip listeyi şey yapacağım. PlayStation'a tamamen format atmayı düşünüyorum. Yani gerçek format, ufak format değil, büyük format atmayı düşünüyorum. Ondan sonra editten futbolcuların yerlerini değiştirerek işte Amartey'i tekrar buraya alacağız, Lazar Markovic'i biz alacağız falan. O şekilde bir şey yapıp kariyeri oradan devam edebilirim. Haberiniz olsun, bunu şimdiden söyleyeyim. Şimdi Doğukan abi Fener Feghouli alıyor. İnşallah alır, çok iyi futbolcu. Ultimate Team oyna abi. Birazdan çocuklar gelecek. Oynayamam ve bu akşam pro maçımız var. Antrenman yapmamız lazım. O yüzden oyunu oynayamam. Kusura bakmayın. Abi adım Arda Özpolat. Söyler misin? Söyledim Arda. Sizce Gökhan Töre Beşiktaş'ın gider mi gerçekten? Bence gitsin çünkü Gökhan Töre biraz şey bir futbolcu. Yani biraz rahat bir futbolcu arkadaşlar. Yani ama gerçi şöyle bir şey var. Beşiktaş havaya girecek seneye. Kendi sahası da var. Gitmesin bence. Yani İnşallah da gitmez. Jason Martinez gelecek sezon al diyor. Abi Roma'dan Salah kesinlikle. Abi hem füze gibi koşuyor. Overall 80'lerde. Vallahi istediği kadar koşsun. Oyun izin vermekten sonra hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Abi nasıl Konya diyor. Abi sohbetten sonra draft yapar mısın? Diyor çocuklar gelecek. ATV Ultimate Team kadını sosyal kayarın toz kartını al efsane oynuyorlar. Abi ben video çekiyorum. Videoları izlemiyorsunuz. Beni üzüyor. Orada söylemiştim. Demiştim ki onları ben de istiyorum ama biliyorsunuz Ümidi bana demişti ki bu kadroyla birinci lige çıkamazsın. Ben de inat etmiştim çıkacağımı dair. Birinci lige çıktıktan sonra o sizin istediğiniz bütün futbolcuları mavi kartları alacağım ama oraya kadar inat ettiğim için kendi kadromla çıkacağım mavi kartlar olmadan. Ben Fenerbahçeliyim, hem de koyu Fenerbahçeliyim ama Galatasaray yensin, sen ne düşünüyorsun? Tabii ki Galatasaray yensin diye düşünüyorum. Çünkü yani sonuçta Beşiktaş'ın puan yapması lazım. Ama kimseden de bir şey dilendiğimiz yok.
Herkes çıksın maçını oynasın. Ben şöyle bir şey söylüyorum, düşünüyorum. Biraz futbol bilgime güveniyorum. Eğer Galatasaray yatmayacaksa, Beşiktaş yatmazsa Beşiktaş puan kaybeder. Yatmazsa. Çünkü niye? Ben her zaman söylüyordum sizlere. Diyordum ki Beşiktaş çok iyi oynuyor falan diyorsunuz. Hayır, Beşiktaş çok iyi oynamıyor. Beşiktaş çok hücum yapıyor. Ben size hep bunu söyledim. Niye? Hadi abi ya bırak bu işleri falan filan dediniz bana. Dedim ki o zaman dedim size güçlü rakip geldiği zaman Beşiktaş'ı göreceğiz dedim. Bakın. Fenerbahçe güçlü rakipti, dağıttı Beşiktaş'ı. Akhisar güçlü rakipti, Beşiktaş'ı dağıttı. İstanbul Belediye güçlü rakipti, Beşiktaş'ı dağıttı. Bak dikkat edin. Konya güçlü rakipti, Beşiktaş'ı dağıttı. Beşiktaş'a karşı kapanırsan zaten Beşiktaş çok hücum yaptığı için zaten sen de kapanmışsın, onların cezası içinde geçiyor. Ama biraz hücum yapmaya başlarsan Beşiktaş'ın defansı çok düşük ve zafiyetleri var. O yüzden Galatasaray hücum yapan bir takım. Eğer Galatasaray yatmazsa, yani isterse kazanmayı, Beşiktaş puan kaybeder. Abi kusura bakma ama bu takım olmaz. Takımda da PlayStation'la birlikte <laughs> format at. Mehmet. Mehmetciğim emek veriyoruz, olmaz. Hastaydın en son diyorsunuz. Arkadaşlar hala gülüyorsunuz. Nefesim çok kötü. Hala birazcık hastalık var. Abi Robben al. Seneye bakarız. Abi sen de bu durumu biliyorsun. Maçlarda zorlanıyorum. Senin durumunu biliyorum diyor. Maçlarda zorlanıyorum diyor. Aynen Zigzag Gaming. Kaan Paşalı. Abi çıkarsam uzun süre sürer ya biz de sıkılırız. Abi Inform Van Persie. Az önce söylemiştim. Abi sezon sonunda Ronaldo'nun sözleşmesi bitiyor, alır mısın? Vallahi öyle bir şey varsa tabii alırım. Abi ben koyu Beşiktaşlıyım. Hayırlı olsun. İnşallah takımın daha iyileri gelir. Yasin Gülbahçe, Ultimate Team söylemiştim az önce. Abi oyunu yaşıyorsun sen. Oyunu yaşıyorsun. Seni her zaman takip ediyorum. Daha fazla abone oldun inşallah. İnşallah. Abi kızların aslan genç olsun. Sormayın, bir hafta oldu. Galatasaray yiyorsa almasın maçı. Tarramı gider Avrupa'ya diyor. Abi nasılsın diyor. Zaten Galatasaray gidemeyecek Avrupa'ya zaten bence. Allah rızası için Galatasaray kariyeri. Arkadaşlar lütfen beni izlemeye devam edin. Hiç izlemiyorsunuz. Söylediklerimi hiç dinlemiyorsunuz. Galatasaray kariyerine FIFA 17'de söz verdim sizlere. FIFA 17'de Galatasaray kariyeri başlayacak. Abi sezon sonu Ronaldo söyletiyor. Bakacağız. Adamsın abi. Sağ ol kuzenler Games. Eren Mings abi efendim. Yasin Gülbahçe Ultimate Team. Kerem Potur. Tamam da Galatasaray ileri çıktığı zaman farklı gider. Galatasaray defansı daha kötü. Karizma daha tur. İşte diyorum ya ben anlatamadım. Yanlış söyledim galiba. Yani ne olacağı belli olmaz bu maç söyleyeyim. Öyle söyleyeyim. Abi adımı söyler misin? Önder Bağdatlı. Önder Bağdatlı selam olsun. Galatasaray Beşiktaş beraber biter. Sözleşmesi bitiyor Robben al. Sözleşmesi bitiyorsa alacağız inşallah. Abi takıma iyi şut çekenleri al. Benim için en iyi YouTuber'sın Vedat Can Demirci. Sağ ol abicim benim. Abi adımı okur musun? Batuhan Aydın selam olsun. Kırmızı oyuncu abi sezon sonu Salomon Kolu. İnşallah sezon sonunda kariyer videosu altına yazarsınız. Bakalım Can Erkin gitti biliyorum. Yenge çocukları nerede abi, almaya mı gitti? Yengeyle çocuklar nerede abi? Çocuklar almaya mı gitti? Hayır parktalar oyun oynuyorlar. Kaya Erfidan, iyi akşamlar abi, ben çıkıyorum, kendine iyi bak, sen de kendine iyi bak. Kurt Adam oyunda FIFA 17 Eylül'de çıkacak. Evet, Eylül'de zaten ben Haziran'da, pardon Ağustos'ta tatile gideceğim, tatil videoları gelecek. Chamberlain Allah abi çok iyi diyor. Doruk Ünlü haklısın abi. Kurt Adam oyunda lütfen abi. Zigzag Gaming abi kesinlikle Alper Al çok iyi diyor. Furkan okumuş geçmiş olarak kendine iyi bak. Çok önemli. Bulut Kemal abi formatıncı PlayStation 4 kısılıyor mu ya? Ben yapmayı düşünüyorum bilmiyorum. Yasin Gülbahçe adamın dibisin 2 Kerem Potter şu prokolü video hakkında bir şey soracaktım abi. Bir şey söyleyeceğim. Yasin Gülbahçe adamın dibisin Gökay. Ünlü abi yeni kanal almayı düşünüyor musun? Hayır. Emirhan Usta Gülücük Kurtaran Games PlayStation alır mısın? Hasan Çelik abi bence Beşiktaş Galatasaray yener mi? Hayır yenemez. Vedat Canıca 4-4-4-2 oynar mısın? Hayır oynamam. The Gaming Galatasaray defansı daha iyi ölüm diyorsun. Fransa diyor. Fransa'ya selamlar olsun oyuncunun kelepçesi. Abi ismi versen söyleyeyim mi? Ataberk Korsun selam olsun. Mehmet Hasan abi Konya'da MH var uzaktan çok iyi çekiyor olan Lukan Savun abi Fener şampiyon inşallah. Murat Aksu FIFA 18'de Fenerbahçe kariyer yapacağım. Hayır Galatasaray yapacağım. Kayra Erfidan abi Kayra ikinci kez dediğinde neyse önemli değil. Erkoyun'da aleykümselam kırmızı oyuncu adamı dibisin abi Pro'dayım varsa iki kez yapmaya çalışıyorsun gol atmaya çalışıyorsun tamam çalışacağım Game World. Abi zaten şey şu sakatlanacak Galatasaray soğuması çok da doğru söylüyorsun. Yasin Büyükbaşı sakin ol. Emre Aygün abi şampiyon kim olur? Beşiktaş olur Nihat. Abi telefon kapandı kardeşimin resmine girdim şimdi iki şarjı izliyorum. İnşallah teşekkürler. Batuhan Aydın abi Ankara'ya falan gelsen durmaz ben beğenirim. Kuzey Games PlayStation'da alır mısın? Bakarız. Emre Usta brrr. Ertaş Şener'e benziyor abi sesin. Bulut Kemal abi güldürdün beni valla. Hasan Çelik abi çok hızlısın. Güle güle. Özcan abi İnan Kenan Onur abi şampiyon. Bilmem ne Özcan abi Mehmetçik o MC Onur onlar lider gibi Özcan Vedatcan sakin. Kurt Adam oyunda sakin ol. Lider gemisi OnurOnline izle. Oyuncunun kelepçesi sakin. Emrecan Kardan Dayıpıl'da umarım müthişsin. Vedat arkadan onu geçiyor sandım. Mehmet nefes al yeter amına koyayım. Oh, arkadaşlar. Yorumlarınızın hiçbirini kaçırmayayım, hiçbirinizi üzmeyeyim diye çok hızlı okudum. Şurayı açayım ya, boğulacağım. Çok hızlı okudum çünkü yorumlarınızı kaçırmak istemedim. Eğer yorumlarınızı kaçırırsam üzülürsünüz diye. O yüzden çok hızlı okudum arkadaşlar. Ama ben de çok kötü oldum yani. Hastaneden hastalığım devam ediyordu. Biraz da. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum sizlere. Lütfen rica ediyorum sizden. OnurOnline kanalı var ya, diğer pardon, Onur Şahin kanalı. Rica ediyorum sizden. Lütfen o kanala üye olmanızı istiyorum. Hatta şöyle bir şey yapacağım sizler için. Dur bakayım. Sizler için şöyle bir şey yapacağım. O kanalın biraz daha büyümesi lazım arkadaşlar. Çünkü o kanala güzel videolar atmayı düşünüyorum. Hele ki yazın tatilde full tatil videoları atacağım oraya. O yüzden lütfen şu an size göndermiş olduğum linke tıklayarak lütfen rica ediyorum o kanala abone olun. Şu anda kanalın abone sayısına bakayım kaçmış. Nerede abone sayısı? 1514. Hadi bakalım 1514'ü geçelim arkadaşlar. Birazcık fazla olsun. En az şöyle bir 100 adam gelsin, 100 kişi gelsin.
İnşallah orayı ilerletiriz arkadaşlar. Oranın biraz ilerlemesini istiyorum. Çünkü neden? Oraya güzel videolar gelecek. Hele ki Ağustos'ta tatile gideceğim. Oradan çok güzel tatil videoları gelecek. Oranın biraz ilerlemesini istiyorum. Hatta şöyle bir şey düşünüyorum. Yarın bir telefon şakası yapmayı düşünüyorum ve yarın telefon şakasını da o kanala atacağım. Haberiniz olsun. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki canlı yayında ya da videoda görüşmek üzere. Beni yalnız bırakmadığınız için, chatte küfür edenlere tepkinizi koyduğunuz için, düzgün davrandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Güzel bir canlı yayın oldu inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Eğer chat'i yazarsanız chat'i kapatmayacağım. Orayı okuyacağım. Çünkü ben diyorum her zaman söylüyorum. Bilmiyorum benim gibi daha fazla böyle bu kadar değer var mı, değer veren var mı abonelerine? Belki vardır, belki ben bilmiyorumdur ama ben sizlerin bir şey yazıp da benim sallamama ihtimalinin olmasını bile istemediğim için chat açık kalacak. Biraz kendime geleceğim. Yüzümü falan filan yıkayacağım. Ondan sonra chatte yazdıklarınıza bakarım. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Hoşçakalın.